Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bu Brawl Stars'ın ikinci bölümü ve aynı zamanda ikinci videom. Ee, dört, dört bin, bugün dört bin kupa olmaya çalışacağım. Ve inşallah olurum. Şimdi neyle girelim? Ee, ee, uzun zamandır Jessie ile girmiyorum ya. Jessie'yi aldım. Hesaplaşma girdim. Evet. Evet arkadaşlar. Giriyoruz. Evet. Şurada adam var. Ama yani Brock var bir tane. Ona saldırsam mı bilemedim ama saldırayım. Evet. Vurdum ama beş yüklü adam. Ama biraz mümkünatı yok. Hayır ya. Heh, iyi bari arkadaş arkadaşım doğdu. Al onu. Tamam. Kaç kaç kaç. Direkt kaç oradan. Oradan çıkman lazım. Abi beni orada doğurma. Hayır. Neyse. Kaçmamız lazım. Koş. Kaç. Ölmek istemiyorum. Abi yapma ya. Önüme ki kestiler orada. Sıkıştırdılar arada ya. Kupa kaydı kaybettik. Güzel olmadı ama bu. O zaman neyi alalım? Frank'i alalım. Evet arkadaşlar, amacımız dört bin kupa olmak. Zaten yaklaşmıştık. Yani kısa sürede oluruz büyük bir ihtimalle. on on üç dakikada olabiliriz diye düşünüyorum. otuz kupa kasacağız. on sekiz, yirmi yedi. Evet. Şurada bir bul var.
Oh. Hayır, öleceğim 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 öleceğim. Olmaz. Hayır ya abi, gitti Piper öldürdü ya. Aa, oynamayacağım oyunu abi, bu ne ya? Sürekli dördüncü oluyorum ya. Oyunu bırakacağım arkadaşlar ya. Dur. Boğuyu alayım bari. Ay, sinirlerim bozuluyor ya. Oh. Şu sandalyede bir şey olmuyor ya. Niye bağırıyorsun oğlum? Biraz sesini kıstım oyunun. E, tamam, biraz kıstım sesini. Benim sesim hiç gelmiyor öyle oldu mu? Şurada bir El Primo var. Onu alabilirim. Ama riske girmek de istemiyorum yani. Şimdi şöyle dokuz tane Jack, Jack çıkar. Ama onları El Primo'yu indirirken Jack'i çıkarsa ölürüm. İki kupa. Uf. Abi en iyi kupa Bull'la kasılır ya. Bull'u alalım. Bull'u alalım. Az kaldı zaten. Şuradan Bull'u alalım. Evet, bu kostüm bedava gelmişti. Evet, bir yük. Şurada iki tane daha var, onları da alacağım. Büyük ihtimalle Jessie de orada alıyor. Jessie de alıyor orada. Ölmese bari. Sanırım üç bin dokuz yüz böyle vuruyorum. üç bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüz vuruyorum. Ve kestik. Evet. Dur, dur, dur. Şurada durayım. Acık canım da olsun. Evet. Şimdi gidelim. Başka adam bulalım. Zaten üç takım kalmış. Takım. Artık dört kişi var. Ben direkt bodozlama giriyorum artık.
Öyle on bir yük. Bizi şu an yenebilecek on iki yük var. İşte on iki yük çıkarsa zaten bittik biz. İnşallah on iki yüklü biri çıkmaz. Şurada olabilir biri. Bakalım. Yok. Şurada bu. on üç yüklü mü bu? Hayır, ölüyorum. Aldım. Heh, tamam. Adamsın. Ee, hemen birkaç maç daha atalım. Arkadaşlar dört bin kupa alana kadar bekleyeceğim. Yani olana kadar video sürecek. Yani tekrar oynaya basıyorum ve giriyoruz. Evet. Evet. Şurada aşağıda da bir kutu vardı ama onu almış adam. Ben ondan daha fazla vuruyor muyum? Vuramıyorum. <gasps> Oo. Önce vurdum. Şimdi biraz daha fazla canım var. Ya benim yüke, yüke ihtiyacım var. Yük, yük lazım bana.
Efe
Şunu tek kesersek iki yük alırız. Kim kazanacak lan öyle?
Sana ödev yaptım. Onların geldim seni WhatsApp'tan abim video çekiyor
O El Primo oldu. Primo. Ee, bunu alamayacağım. Hayır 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 hayır, yapma ya.
Babanın mı?
Ya abi.
Baban nerede?
Ne?
Abim YouTube kanalı açtı. Abinin videolarını alsana.
Abi ya bu ne ya? Arkadaşlar şu an şoktayım.
Tamam, ben ben neden biliyor musun?
Bull'la oynadığım en kötü şey oldu bu. bin dokuz yüz yetmiş dört kupadayız.
Eğer o çoğalırsa bir seviyeye vardıktan sonra para kazanır.
bin dokuz yüz.
Alo. Alo.
Bibi ile girelim. Bibi ile
Defne mi?
buraya girelim. Evet, şunu da şuraya alacağım.
Hadi görüşürüz.
Tamamdır.
Bay bay.
Dalalım direkt şöyle. Ölüyorum. Ölmedim ve evet, gol attık. Bu kadar kolay bir gol olamaz ya.
İnşallah gol atarlar. Gol atarlar. Ya şu an kırmızılarda top. Bize doğru geliyor. Ha, o gelemeden ama ölecek. Çünkü evet, büyük ihtimalle attık şimdi. Evet, attık. Kazandık. Kazandık. sekiz kupa daha buradan geldi. Şöyle bakıyoruz. Tam üç bin dokuz yüz seksen iki kutu var. Ay, kupa var. Buradan da bir büyük kutu açtım. Gene her zaman gibi hiçbir şey çıkmıyor. Oh, sıkıldım artık. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Evet, tam on sekiz kupada kazanınca şey yapabileceğiz. Tiki alacağız yani. Şöyle. Yani üç maç atarsak gene ödül ay şeylerin adını unuttum. Bunun adı neydi ya? Unuttum bak ya. Abi bunlar çok manyaktı yalnız. İkisi de alıyorlar. Yardım edin. Aa. Abi çok fazla vuruyorlar. Ne ben hiç vuramadım ki adamlara yani. Abi ben vuranı ben şeyi indirene kadar zaten adamlar vuruyor. Sakın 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 sakın. Adamı indirdim. Şuradaki Piper'ı da geberttik mi? Güm. Hayır ya. Ama top bizde. Hadi. Dakika bitene kadar bir tane atsak yeter. Bir tane atsak yeter. Dakika bitene kadar bir tane atsak yeter. İşte bu be. elli sekiz saniye dayanırsak kazanıyoruz. Hayır hayır hayır, hayır yapma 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 yapma. Oğlum Colt orada. Ya. Of. Ya bunlar harbiden.
Keşke azıcık iyi oynasalardı da. Al işte. Böyle daha iyi mi oldu yani? Böyle daha kötü oldu yani. Evet, on dokuz. Ha, ilk golü biz attığımız için biz de kazanabiliriz ama büyük ihtimalle öyle olmayacak. Dediğim gibi. Evet, verin. Atın lan artık. Lütfen. Lütfen atın. Oh be. En sonunda. on üç dakika olmuş ama dediğim gibi dört bin kupa olana kadar videoyu bitirmeyeceğim. doksan. on kupada kazanırsak bitiyor arkadaşlar. O zaman bunu alıp şöyle şurada tekliğe giriyorum. Eğer arkadaşlar birinci olursak tam on kupa geliyor. on kupayla da dört bin kupayı tamamlamış oluyoruz zaten. Şu üçünü alayım. Bir de yukarıda vardı. Onu kimse almazsa dört alırım. dört olur. Hop. Bir tane daha vurdum ve aldım. Evet. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim karakterlerden. Çünkü çok fazla vuruyor. Ne ya? Ha, yukarıda bir şey var. Gel. Gel abicim gel. Gel dört yüklü bul. Yüklü bul. Kardeşim gelsene. Ya mal mısın abi sen ya? Oha. O beş yüklü. Ben ona sataşmam. O beni öldürür. Çok, çok feci öldürür o beni. Ona bulaşmayacağım. Şöyle yukarıdan böyle dolaşayım. beş kişi kaldı arkadaşlar oyunda. O da bir yüklü. Tamamdır. Cümbür cemaat. Ha, biz bunu burada sıkıştı. Aa, doğru, ultisi var. Abi. Hayır. O bana... Hayır ya. Ah, dördüncü oldum. Yok, üçüncü mü oldum? Üçüncü oldum galiba, değil mi? Evet, altı kupa. Şimdi dört kupa kazanırsak alıyoruz. Rahat aldık. Evet. Ee, o zaman elmas kapmacaya girelim. Bu da zaten son el olur eğer birinci olursak bu son el.
Evet. <clears throat> Bunlarda düşündüğüm karakter mi var diyecektim. Tamam, yokmuş. Oh, ne oldu lan öyle? Şu an yeniliyoruz. Evet. üç sıfır yeniliyoruz şu an. Ama durum her an değişebilir. Durum her an değişebilir. Ve arkada bir tane bul var. Ay şu şey çok sıkıntı ya. Rosa'yla Shelly bu, bu zaten hiçbir şey toplayamamış. Hadi lan. Hadi ya. Of. Güzel güzel indirdik. Sen de gel bakalım. Hayır. Ya sen mal mısın? Adamlara gittin beleşten yük şey verdin ya. Hayır ya abi, kaybedersek üç tane daha yedi kupa kasmamız gerekiyor. Öldürmezsen var ya. Hadi lan. Ya abi senin gibi Frank'i ben. Aa, şu Frank çok şey yarardı ama kötü oynuyormuş. Abi ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. sekiz kupa. Ee, buradan kazanabiliriz sekiz kupayı. Hemen giriyorum. İnşallah birinci oluruz. sekiz kupa kazanmamız lazım. dört bin kupayı direkt olacağız. Ha tamam, düşük kupalarla yapıyorum. Alamadım. Zaten ölüyorum. Yo, adamı öldürdüm mü? Vallahi. Herhalde bu ikisi arkadaş, baksana. Pro Mustafa, Pro Ahmet. Büyük ihtimalle arkadaş onlar çünkü isimlerinden belli yani.
Senin herhalde.
Yüz. Hadi oğlum bir gol atın lan. Atamadın mı? Aha bana kaldı. Hayır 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 yürü git ya. Abi yapma ya. Ah. Hayır hayır hayır. Engellemen lazım onları. İlk defa bu kadar yaklaştılar. Bunları almam lazım. Dur. Şunu indirmemiz lazım. Yoksa hayır. Atamadı. Tamam atamadı. Güzel güzel atamadı. Heh, dur bir dakika. Hayır ya. Şu adamı öldürmemiz lazım. Öl öl öl. Tamam. Hayır. Aferin. Lan dur. Bir an kendime El Primo sandım ya. Ama o değilmiş. <laughs> Niye bana çalışıyor ki? Top bende değilsen. Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Hmm. Ultim dolmuş olsa şu an topla oraya, top olmadan oraya basardım. Hadi oğlum lan. Bu tüm iki bu üç karakter de eşit herhalde. Zaten biz o bulla eşitiz. İkimiz de berabereyse e, sıfır kupa kazandım. Çok saçmaydı. Neye girmemiz lazım? Allah arkadaşlar yirmi bir dakika olmuş. Ay. Çıktım yanlışlıkla. Heh, arkadaşlar ben videoyu durdurayım o zaman. E, dört bin yapıp tekrar başlatayım videoyu.
Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz zaten. Ee, Tiki açmış bulunuyorum. Tam dört bin kupayım. Tiki hemen alıyorum ve döne döne geliyor. Evet. Videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Çünkü yirmi dakika olmuş. Zar zor yüklenecek. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.